It's that Z, Su, Bo, no, Shima, flow. Yeah, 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 yeah. It's that Z.
Selamlar dostlar, kanalıma ve videoma hepiniz hoş geldiniz. Zero sıfırdan Asas serisinin ikinci bölümündeyiz. Bir önceki bölümlerde yorumların hepsini okudum. Ee, desteğiniz için hepinize çok teşekkür ederim. Yorumlarda M P Dagger'ı sattım mı, satma, mageler kullanıyor, çok para yapıyor. Arkadaşlar ben onu maalesef sattım. <laughs> Onun için çok özür dilerim. Ama bilmiyordum, yapacak bir şey yok. Sizlerden kısa bir ricam var. Kanala like atıp abone olurken yorumlarda hype kısmı var. Videoya hype atarsanız çok memnun olurum. Ön plana çıkması için çok önemli. Hatta kanalın bildirim zil kısmı var. Zilini de açarsanız bütün videolardan, yeni bölümlerden haberdar olabilirsiniz. Evet dostlar, kaydı açtım. Ee, Arrow kırk kalkanımız kalmış. Birkaç parçamız kalmış. Önceki kastığımız, bütün verdiğimiz emeklerden de on sekizden bir gelirimiz olmuş. Şimdi günlük coin etkinliği var. Şöyle sizlere de göstereyim. Ee, buradan coinleri biriktirdikçe M S alacağız. M S'ler bizim için çok önemli. Oradan bir ek gelir edebiliriz çünkü. Kastığımız on sekizden bir, e, nakit paramız var. Yakın zamanda elimize bir dagger almamız gerekiyor. Hani A P'miz yükselsin diye az vuruyoruz çünkü. Ama kastığımız parayla şu anda elimize bir M P R almamız gerekiyor. Farm atarken lazım. Hani artı beşler baktım, araştırdım, pahalı. Artı dört bir M P R bulayım. İlk kastığımız parayla artı dört M P R'imizi alalım. Şöyle üstümde kalanları ben bir bankama kaldırayım. İlla ki satılacak bunlar da. Kastığımız parayla da ben bir elimize Sword Breaker M P R alarak ilk harcamamı, ilk alışverişimi yapayım. Evet dostlar, en uygun bulabildiğim Sword Breaker artı dört budur. Ee, bunun artı beşi ile arasında dört A P gibi bir fark var. Ama bu üç M gibi rakamlarda şu anda. Diğeri ise on üç on dört M. Ee, benim bütçem de az biliyorsunuz. Mükemmelde fark yok. O yüzden ben bunu direkt alıyorum. Hayırlı uğurlu olsun. Ee, zaten ekrana da ben size birazdan, e, artı beşi ile artı dördünün arasındaki farkı gösteririm. Değmez. Gerçekten değmiyor. Dediğim gibi hayırlı uğurlu olsun. Şimdi ne yapıyoruz? Shell set görevlerimizi yapıyoruz. Bilmeyenler varsa aranızda Town'da, Luferson'da, Shimer'dan alınıyor. İlk ve istediği görev de üzüm olacak zaten. Chat görevleri diye geçer. Bak size öyle göstereyim. beş tane üzüm istiyor. Göreve tıkladığınız zaman üzüm kısmını ne kesmeniz gerekiyor? Ancient. Ben hızlıca gideyim. Görevlerin istediklerini yapayım. Bilmeyen arkadaşları da ekrana resimlerini bırakayım. Ee, onlar da buradan bilmiyorlarsa hızlı bir şekilde yapabilirler. Ben buraları size sıkmadan alverli şekilde göstereceğim. En azından, e, shell setimizi de üstümüze alalım. Artık troll setten kurtulalım. Karakterimiz birazcık daha güçlensin.
Abiler çok şükür görevi bitirdim gerçekten. Setimiz tamam ama e, bir H P doksan dört vermemişim. O yüzden bir şuradan toplama görevi vardı. Onu vereceğim. Bir iki onu teslim edip ondan sonra görevimizi giyeceğiz. E, göğüslükle donluğumuzu. Onun haricinde biraz edit yapmam lazım. Biraz edit yapacağım size yeni bölümü yetiştirmek için. E, madene bırakacağım çarı her zaman yaptığım gibi. Biraz madene geçeyim burada. Ondan sonrasına bakarız dostlar. Maden yaparken çok eksikliğini hissettiğim, e, Magic Bag. Magic Bag'i gerçekten bu aralar çok ihtiyacım oluyor. Envanterim doluyor. Envanterimdeki dagger'ları falan e, saklayacak bir yerim kalmıyor. O yüzden Magic Bag'e ihtiyacım var. Maden yaparken de aklıma geldi. Ee, bir karakterin olmazsa olmazı Magic Bag şu anda hayırlı uğurlu olsun. İleride zamanlarda da V I P K'de inşallah ücretsiz bir şekilde oyun içindeki etkinliklerden halledeceğiz. Şimdi dostlar B D V saatte geldi. Madeni yarıda kesiyorum. Ee, madene yirmi üç elli yedide başlamışım. Hani az bir süre gene ama üzerime gelenleri şöyle size de göstereyim. on tane küçülme keki, on tane bezoar, yüz otuz iki tane D C Flash. Ya D C Flash farmlara çok lazım olacak.
Pazardan alacak halim yok. Hem kendim kasmış oldum hem de bölümün içeriğini edit yaparken size o esnada da, e, çıkartmış oldum. Küçülme kekleri nacizane güzel fiyata gidiyor pazarda. Boşta kalmasından iyidir. B D V'den güzel bir sahne olursa ekrana yansıtırım. Onun haricinde sonrasına bakarız. Hayırlısı olsun. Keyifli seyirler dostlar size de. Bomboş bir B D V'nin ardından şöyle göstereyim. Üstümde toplam on bir tane M S oluyor. beş tane aşivden aldım. Maradona'da kastıklarımız da öncekiyle beraber toplamda on bir tane M S'm var. İnşallah güzel bir drop alırım. Gerçekten ihtiyacımız var çünkü. Ee, ben bu kısımları size hızlı hızlı sıkmadan ekrana koyacağım. Şöyle <laughs> D C flashlarımı da basayım. Ben ufaktan başlayayım. Umarım güzel droplar alırım. Keyifli seyirler dostlar. Ee, kutu nerede? Alo. Kutu yok oğlum. Bak ya, harbiden kutu yok. Bak şu işe ya.
Hay anasını satayım ya.
Neyse, sağlık olsun. Vardır bunda da bir hayır ya. Yapacak bir şey yok. Hadi hayırlısı olsun bakalım, devam. Dostlar çok güzel gidiyoruz. Bak mükemmel gidiyoruz. Droplar güzeldi. Draki'ye gireceğim şimdi. Girmeden ben sizlere ufaktan bahsedeyim. Şimdi nereden baksanız Prince Earring üç M, e, Belt of R P üç M pazarda satış fiyatları. Shio da ortalama üç ya da beş M. Ama şu Elf Belt takalım abi. Elf Belt bize sonuna kadar lazım. İlk old takımız hayırlı uğurlu olsun. Ben ufaktan J R'lerime gireyim. Karakterimiz gitgide güçleniyor. Umarım Draki'den de bir güzel bir, e, V B box falan elde ederiz. Hadi hayırlısı olsun. Devam. Dostlar dışarıda acil işlerim var. O işlerimi halletmeye gidiyorum. O arada da şöyle nacizane bir pazar oluşturdum. Sizlere de göstereyim. Çıkan takı droplarımız, önceki seriden kalma Arrow kırkımız.
Yani ne varsa eksikte, sağda, solda ufak tefek her şeyi koydum. Dışarıdaki işlerimi halledeyim. Tekrar geldiğimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz inşallah. Görüşmek üzere. Selamlar sevgili dostlar. Geldim. Dışarıda biraz hastane işlerim vardı. O esnada pazara bırakmıştık en son. Şimdi geldim. Yediğim gibi para birikmiş. Üzerimizde satılanlar olmuş. Ee, kalkan içinde bir arkadaş teklif vermiş. dörde alayım diye. Tabii ki de hayır. Hani offline ama olsun. dörde vermeyiz bu kalkanı asla. Ölüsü nereden baksanız sekiz M civarında şu anda. Ben bakıyorum, pazarlarını sürekli takip ediyorum. Ee, Gürkanlar bekliyor. Hızlıca pazarı bozalım. Estand'daki görevlerimizi yapacağız. Malum yarıda bırakmıştık. Estand'daki görevlerimizi yapalım. Karakterimiz her geçen gün daha da hızlanarak güçlenmeye devam ediyor. Devam edelim dostlar. Kaydı açmayı unutmuşum. Şöyle alt taraftan göstereyim. Ee, iki tane görev teslim ettim. Ee, onların kaydını şimdi bu şekilde göstermek istedim. Görevlere başladık. Bazı arkadaşlar yorumlarda demiş ki neden görevleri yapıyorsunuz? Hani yetmiş dokuz seksenden sonra teslim etseniz. Kanka bizim öyle vaktimiz yok. Gerçekten de hani şu an gittiği yere kadar yavaş yavaş kendimiz şekilde yapıyor. Ona bakarsanız ben elli dokuz levelde bırakabilirdim. Hornet, e, upgrade scroll kasabilirdim vesaire. Greyzoz olsun. Yani bir sürü slot var. Hani leveline göre. Ha, yapabilirdim. Bir bölümde ben size on tane farm yeri sunabilirdim vesaire. Hatta bunu dört bölümde bir bölüm yayınlayabilirdim. Ama gerçekten YouTube'da bunu yapanları görüyorum. Ya benlik değil. Ben kendim izlemeyeceğim bir seriyi size sunmamaya çalışıyorum. Editleri de ona göre yapıyorum. Ya ben niye adamın mesela altmış videoyu hızlandırmış abi. Bir saatlik videoyu çarpı üç yapmış. Ben niye o videoyu izleyeyim ki? Yani kendi seyir zevkim olmadığı videoyu sizlere de izletmem zaten. Umarım bu konuda hemfikirizdir. Ee, biz ufaktan, e, görevleri yapmaya başladık zaten. Devam edelim. Size de buraları kısa kısa kesit görürüm. Karakterin gelişimine sizlerin de şahit olmanızı istiyorum. Birlikte bu karakteri çok güzel yerlere getirebileceğimize inanıyorum. Şimdilik devam edelim. Bakalım bizi neler bekliyor dostlar. Bir sürü görev yaptık. Bir sürü yerleri kovaladık, uğraştık, yorulduk ama şimdi yetmiş quest'ini yapacağız dostlar. yetmiş quest'ini yapalım. Ondan sonra basar mıyım, basmam mıyım? Gerçekten ben de bilmiyorum ama yetmiş quest'ini yapalım. Hayırlısı olsun. İnşallah o kısımlarda da yetmiş quest'te böyle bir, e, geçmeme durumu olmaz. Çünkü önceki serilerimde hatırlıyorsunuz. Hep ben artı dörde yakıyorum. Gerçekten hep öyle bir durumum vardı. İnşallah burada öyle bir şey olmaz.
Şimdi gördüğünüz gibi C Z'deyim. Bizim mekanımız burası. B D V çekecek şimdi bizi. O esnada eğer B D V'den güzel bir kesit olursa gösteririm. Ama bizim mekanımız ağaçlar abi. Gittim baktım ağaçlara. Biz bu çarı ağaçlara dizeceğiz. Bir asas ağaçlara nasıl dizilir? Hepsini birlikte şahit olacağız. Onun haricinde şu B D V'mize girelim. Güzel bir sahne çıkarsa sizlere de bunu göstermek istiyorum. Daha sonrasında bu konuşmayı ağaçlarda yaparız zaten. Görüşmek üzere dostlar. Selamlar dostlar. Şimdi kısa bir sohbet edelim sizinle, gelin. Yorumlarda demişsiniz diyenler var. beş bölüm sonra burayı da bırakacaksın. Ya da ne bileyim iki üç gün sonra hop derken o ne lan, M P rek mi geldi? Bir bakayım bir dakika. <laughs> Aynen, M P rek'le kağıt birlikte geldi. Yani kısa zaman sonra burayı bırakacaksın, onu yapacaksın, bunu yapacaksın. Dostlar ben Pandora'ya, Felis'e, oraya buraya gitmemin sebepleri şunlardır. Vardır illa bir sebepleri. Açıklamayacağım şimdi ama gittiğim her sunucuda kır-, kurduğum klanın ismi bellidir. Fallen Angel, Fallen Angels olarak böyle tanındık. Bizim de hani kendimizce böyle tanındık en azından, iyi veya kötü. İyi kötü dostluklar edindik. Buralara kadar da geldik. Kimse, e, beni alıp bir yere koymadı. Benim yanımda olan dostlarım vardı. Gerçekten adamlar bir, ya birlikte buralara getirdik. Bu bizim klanımız, onların klanı. Kimsenin klanı değil bu. Öyle söyleyeyim. O yüzden okuyorum. Gelmek isteyenler varmış. Abi gelin. Eğer durumunuz el veriyorsa, başlamak istiyorsanız gelin buyurun. Zero'dayım. Ne kadar dururuz bilmiyorum. on yıl dururuz, on gün dururuz, bir ay dururuz. Ama bu demek olmuyor ki ben bir hafta sonra bırakacağım. Asla öyle bir şey yok. Yani D C Premium bile benim durumum yoktu. Kalkan kardeşler aldı şimdi. Hani benim durumum el vermiyorken bu adamlar beni Knight'a kadar başlattılar. Çünkü başlamak istediğimi biliyorlardı. Bana destek oldular bu konuda. E, böyleyken ben kimseyi, yani burada kimseye bir şey vaat etmiyorum. Yani gerçekten vaat etmiyorum derken lan gerçekten beni mi kovalayacaksın? Bu lavuk bizi var ya.
<laughs> Rüzgarıyla ölürüz ben bu, bu, bu adamın ya. Derken öldüm zaten. Adam adam beni kovalarken konuşamadım bile. Neyse biz tekrar bir slota gidelim, konuşalım sizle. Lafı gerçekten çok uzatmak istemiyorum. Oynamak isteyen kim varsa, nerede kim varsa gelin buyurun kardeşim. Gerçekten. Ben buradayım. Benim için problem değil. Hani bu zamanında neden bıraktın? Ona da cevabını vereyim. Ee, gerçekten özelden de yazıyorsunuz, yorumda da yazıyorsunuz. Ben siliyorum, yazanlar oldu. Abi belli bir dönemde ee, sıkıntılar yaşadım. Gerçekten. Hani bana söylediğiniz laflar, ben çar dizdim senin için, sen bıraktın falan tarzında. Benim kendi ailevi sıkıntılarım oldu, rahatsızlıklarım oldu ki klanla uğraşmak, gerçekten insanlarla uğraşmak çok zor. Herkesin bir derdi var gerçekten bak. Yani ufacık şeyleri bile problem yaratıp ben herkese koşturmaya çalıştım. Ben o klanı, bu klanı belli bir yere getirebilmek için çok uğraştım. Çok, çok emek verdim gerçekten. Ve kimsenin kalbini kırmadan yani. Ve bu çok zor bir şeydir. İnsanlarla uğraşmak. Gerçekten adaletli bir şekilde uğraşmak çok zordur. O yüzden e, o dönemde de benim problemlerim vardı. Ben bunu kaldıramadım. Kısa bir dönem ara verdim. üç ay gibi. Tekrar da gördüğünüz gibi karşınızdayım. O yüzden gönlünüz rahat olsun. Eğer oynamak istiyorsanız dediğim gibi gelin buyurun, birlikte oynayabiliriz. Neyse çok uzattık lafı ya. Kaldığımız yerden farmımıza devam edelim hadi. Evet dostlar, şimdi en son bizi fenomen tavuğuna yolladı. Şöyle göstereyim hatta. Az önce dalgınlığıma geldi. Ekiple T S'de Discord'da konuşuyoruz diye ekran kaydını almayı unutmuşum. Yani gerçekten saat oyun saatiyle iki oldu. Bayağıdır buradayım normalde, geziniyorum. E, şunları da bir satayım. Bak üstümdekileri göstereyim. üç tane e, armor, üç tane de weapon scroll'dan var ama hani cidden slotları geziyorum falan derken ben normalde iki yüz k peşinde koşarım. Ama harbi söylüyorum, eee, nasıl diyeyim size, mükemmel bir para var ağaçlarda. Gerçekten çok güzel bir para var. Ağaçlara gömüleceğiz, yuvamız olacak resmen. Ama o busun da kaydını alamamak bir tık üzdü. Dalgınlığıma geldi. Onun için kusura bakmayın. Bir sonraki zamanlarda full ağaçlardayız abi. Karakterimizi mükemmel bir yere getireceğiz. Elimize acilen bir dagger lazım. Çok acil dagger lazım. Çünkü A P çıkmıyor. Biraz denedim. Cidden A P çıkmıyor. Biraz farm atalım. Aa, inşallah dagger'ımızı yakın zamanda alıyoruz. Abi Gürkanlarla konuşurken adamlar gitti. yetmişlerini bastılar. Ben de quest'i basacağım. Üstüme bus aldım. Beste çıkmıştı Gargoyle farmını atarken. üç tane bus aldım. Onlara para gitti. Bankadaki parayı üstüme aldım. Şu F S'yi nereye koymuştum? F S bankada olması lazım. Bir bakayım. Hem, hem geç bekle. Tamam. Ben bunu basacağım. Ee, inşallah geçer. Yani gerçekten bütün sunuculardaki şanssızlığımı bilen bilir. Cidden korkuyorum bu konuda. Bunu da low class'ta yollayacağım yanında M D'yi. Hani önce M D'yi atarım. Yanarsa sonra onu atarım falan. Tam olarak ben de emin değilim. M D vardı, atayım dedim sadece.
Şöyle ufaktan ben bir başlayayım. Bakalım başıma neler gelecek, çok merak ediyorum. Konuşamazsam anlayın. Hani çok buralara araya müzik de koyabilirim. Bilmiyorum ya. Vallahi bilmiyorum. Umarım geçersin. Ya ilk defa bir sunucuda F S kullanmak istiyorum. Yani orası da zero olsun. Yani M D'yi attık da şunun bir yanmadı M D'de lan, yanar diye düşündüm. Bu M D'de bir şey var ama korku, korkarım M D'den. Neyse üstüme kağıt alayım birkaç tane daha. Dursun. Dursun ya. Zaten başka bir şey daha basarım. Dursun üstümde, problem değil. F S'nin besiyle ben bir açılımını yapayım. F S'yi basıp F S'nin bir açılımını yapalım. Hmm. Gelir misin be? Ne diyorsun? Gogo. Gelir mi sence? Bak diğer yerlerde yaşadığım şeyi burada yaşamak istemiyorum. Gerçekten. Bak on kere söyledim. İnan ki başıma gelsin istemiyorum. Hadi oğlum gelirsin. O kırmızı benim değil değil mi? Benim değil. Benim olmasın. Ya abi adamlar artı on basıyor ya. Ben artı dörde yakıyorum. Adamlar artı on basıyor. Biz daha artı dört basamıyoruz F S'yi be. Ya kapat ya. Kapat. Ört. Ört. Bir de şaka gibi M D artı yediye geçti. Ben dalga geçiyor resmen oyun benimle. Sen geçsen ne olur, geçmesen ne olur lan. Ya var ya. Sevgili dostlar geldim. Kaydı açık bırakmışım iki saattir. E, sinirden hiç bilgisayara bakmamıştım. Şöyle bir pazar kurdum. Ortalama kırk iki M gibi para gelecek. Vergi düştüğün zaman falan. Eğer videoyu sevdiyseniz kanala abone olup like atmayı unutmayın. Desteklerinizi esirgemeyin. Bunlar benim için bir motivedir. Hype muhabbeti var şu anda. Hype yarışmasında bana lütfen destek olun. Kana-, ekrana şu an getiririm hatta hype'ın nasıl atıldığını. Dediğim gibi eğer sevdiyseniz like atıp abone olup, eee, yorum atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Bir sonraki serilerde görüşmek üzere. Bay bay.
It's that Z, Su, Bo, no, Shima flow. Yeah, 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 yeah. It's that Z.